Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir uzaylı dosyasıyla karşınızdayım. Bugün Kusmuk ile büyük korku var. Videoya geçmeden önce hemen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Kahramanlık zamanı. İşte bu tam da insana zora göre bir işmiş. Ya da kusmuk. Kusmuk iyidir. Çocuklar, şimdi savaş zamanı.
Sessizlik tepesi bebeğim kusmuğun doğal bir avcısı bulunmuyor.
Kusmuk bu arkadaşlar klasik seride görülmüştür. Kendisi bir bilinmeyen bir gezegenden bilinmeyen bir türün D N A örneğidir. Kendisi klasik seride dünya yemekleri yemese de klasik seride yiyemiyor ama Ultimate ile Alien Force serisinde yiyor. Tabi bu arkadaşlar World'ler dünya yemekleri sever ancak Pörtler dünya yemeği sevmez. Evet. Özelliklerine geçelim. Bu arada iki türün de özelliği aynı. Kusmuk arkadaşlar dört tane bilmiyorum, üç tane dil de olabilir. Kendisi büyük olan nesneyi yemeye izin verebilir. Yedikten sonra dev bir patlayıcı toplarına çevirebilir. Kendisinin bir doğal avcısı yoktur. Çünkü doğal avcısını yemiştir. Kendisi arkadaşlar aynı zamanda kurtludur. Bunu birazdan açıklayacağım. Arkadaşlar Kusmuk arkadaşlar her, her nesneyi yiyebilir. Kapıdan tutun başka şeyleri yiyor. Ve bazı kusmuklar da görüldüğü gibi, yani Universe'de görüldüğü gibi bazı kusmuklar uçabilir. Ve ne olursa olsun dediğim gibi bütün eşya uçabilir. Eğer yediği bir eşya yutmazsa, yani midesinde tutmaya devam ederse midesi büyüyebilir. Böyle acilen hem, hem kusması lazım ve kendisi aynı zamanda güçlü. Adam yiyor abi.
O şey on ton ağırlığında olmalı.
Arkadaşlar adam can boğazdan gelir lafını adeta bir bulmuş abi. Frankenstein'ı da yemeye çalıştığını gördüğü gibi kendisi köre ve aynı zamanda ha, kaçan uzaylılardan biri olan e, ha, ha, parlak taşı hı, lazer ışınlarını hı, yiyip tüküren için kendisi güçlüdür. Ha? Kendisi eğer çok fazla yerse ve midesinde uzun süre bırakırsa belki patlar. Evet, kendisi bu adam ıldığında görüldüğü gibi kendisi hayatta kalabilir ve uzay boşluğunda hayatta da durabilir. Ve kendisi yıldırım topu kayganlaştıracak bir sıvı var. Ve aynı zamanda büyük korkunun korku onu don görüldüğü gibi tükürerek yani kulağa kaçar. Arkadaşlar ama bir gör ekranda kendisi çok güçlü. Midesi boyu hiç bir sınırı yok. Zayıf ne? Bakalım. Ya arkadaşlar bakın. Geç. Bu adam hiç hayat aç kalmaz. Astron kılıcı da yemezsin yani. Eğer iki tane arda ise midesi ve yediğinde çok başlıyor. Tamam. Kusmu atıyor ama yediğini aynı şişmanmış bir şekilde gidebilir. Ve aynı zamanda Ultimate Albert gibi şeyleri ne dedi Ultimate gibi kendisi aynı zamanda neyse artık, artık geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki büyük korkuya geçelim o zaman.
Beni uçabilen bir şeye dönüştürebilir misin acaba? Büyük korku çok daha iyi. Büyük korku.
İlk olarak İlk serisini görmüştüm. Büyük korku aynı zamanda artık o ile gölge hayaletin bir korku. Kendisi bu soğuk
Ben çok çabuk
gelir artık ve
terliyorum. O yüzden de buna gerek kalmıyor.
şeyi çok konu. Ve arkadaşlar ne zaman Ruhta gibi bir şeyi dondurup çıkartabilir. Büyük korku düşmanların içinden geçerek onları dondurabilir. Ve arkadaşlar aynı zamanda kendisi çok güçlüdür. Bunun sebebi büyük suyun içine ayak ve aynı zamanda kendisi
Pembe pembe oldu. Yani makyajımızı böyle ayarlayalım.
buz soğuyor ama bilmediğiniz böyle arkadaşlar bir ve büyük korku metal şeyleri yeme vardı.
Reklam. Evet.
Tamam, ağzı kapalı hiç kapalı konuşsa da kendisi metal şeyleri yeme özelliği hatta ah, bir bölümünde lav biliyoruz lavlar yap ama büyük korku yine de lav içmeyi başarır.
Yani böyle.
İken ama çok sivri bir dişi var. Adam kusmuk gibi metal şeyi yiyor.
Yani niye?
Ya, ya, ya bu arada büyük niye çok güzel. Ben bu o ultimate hali olan büyük
Ben açması
öbüründen yani ilk sebebi arkadaşlar büyük korku biliyorsun, tamam bu soğuk ama ultimate ne ateş soğuk aynı zamanda kadar
Bunu gömüyorum.
kusmuğun da don da görür gibi kendisi
Nasıl gömeceğimi bilmiyorum.
eritici deri buzda etkisi yok. Evet arkadaşlar,
İnşallah telefonumuzu gidebilir.
kendisi
Buradan açılabilir.
sıcaktan etkilenebilir.
Fark etmez yani bu kadar Evet.
Sıcaktan etkilenmekle yetmiyor.
Evet, şimdi.
Kendisi
Geçelim fren sıcağına orada bu arada.
Beyaz olan hı, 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 hı. Konuşamıyorum artık.
Açın değil.
Kusura bakmayın. Büyük korkar.
Şey
Hı, çocuktu.
Şimdi
Mavi olsa da kendisi yeşil. Yine de
bu var.
bazı
Evet.
yani bazı büyük korku
Yarın
korkular beyazdır. Bazıları da mavi. Arkadaşlar şimdi bu konuda bir tahmin. Sizce en güçlü hangisi? Büyük korku. Büyük korku mu yoksa ultimate olan büyük?
var.
Bence ultimate. Adam bir kere kere ya bununla da yetinmiyor.
Tamam. Ondan sonra
La, la püskürtür gibi ateş buz oluyor.
bu sıra
Neyse o zaman gözüktüğü bölümlere hızlıca bakalım.
Canım.
Ben hiç dedim adam böyle. Hani bak dedi gayrı yavşadı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonra. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bay bay.